Değerli tarih tutkunları, mitoloji meraklıları ve kadim medeniyetlerin fısıltılarına kulak verenler, merhaba. Bugün Türkiye'nin Doğu Anadolu'sunda FıratNehri'nin bereketli sularına nazır yükselen, gizemlerle örülü 2150 metrelik bir zirveye, UNESCO Dünya Mirası listesindeki büyüleyici Nemrut Dağı'na doğru zamanın ötesine geçen nefes kesici bir yolculuğa çıkıyoruz. Binlerce yıl öncesinden günümüze ulaşan devasa heykelleri, sıra dışı bir kralın iddialı hayallerini ve unutulmuş bir krallığın altın çağının sırlarını barındıran bu mistik dağ, güneşin dünyaya ilk gülümsediği ve son vedasını ettiği anlara tanıklık eden eşsiz bir açık hava müzesi adeta. Peki Büyük İskender'in mirası üzerinde yükselen, Roma ve Part İmparatorlukları arasında stratejik bir konumda denge politikası güden Kommagene Krallığı'nın Helenistik hükümdarı 1. Antiokhos Theos neden hayatının projesi olarak bu dağın zirvesini kendine bir tanrılar panteonu, bir hierotesyon ve AnıtMezar seçti? Kendini tanrılarla eş tutan bu kralın ölümsüzlük arayışı dağın doruklarında nasıl somutlaştı? Bu videoda Nemrut Dağı'nın sadece bir dağ olmaktan öte, antik dünyanın inanç sistemlerini, siyasi manevralarını ve sanatsal dehasını nasıl yansıttığını en ince ayrıntısına kadar keşfedeceğiz. Komagene Krallığı'nın jeopolitik öneminden, devasa heykellerin her birinin taşıdığı derin sembolik anlamlara, AslanlıHoroskop gibi eşsiz astrolojik bulgulardan, bu devasa kompleksin arkeolojik keşif serüvenine kadar her yönüyle Nemrut'un sır perdesini aralayacağız. Gelin tanrıların tahtına çıkan, tarihin ve efsanelerin iç içe geçtiği bu esrarengiz yolculuğa birlikte tanıklık edelim ve Nemrut'un ruhani atmosferine kendimizi bırakalım. Nemrut Dağı, tanrıların tahtı, kayıp bir krallığın ebedi mirası ve antik dünyanın en iddialı kutsal alanı. Türkiye'nin güneydoğusunda Adıyaman il sınırları içerisinde Toros Dağları'nın doğu uzantıları üzerinde kadim FıratNehri'nin bereketli sularına nazır 2150 metre yükseklikte ihtişamla yükselen Nemrut Dağı sadece coğrafi bir zirve değil, aynı zamanda insanlık tarihinin en büyüleyici, en esrarengiz ve en derin kültürel miraslarından biridir. Görkemli dev heykelleriyle güneşin doğuşu ve batışının en dramatik, adeta kutsal bir tiyatro sahnesi gibi izlendiği yerlerden biri olmasıyla dünya çapında ünlenen Nemrut, 1987 yılından bu yana UNESCO Dünya Mirası listesinde hak ettiği yeri almaktadır. Burası M.Ö. 1. yüzyılda yaşamış, Helenistik dönemin en sıra dışı, vizyoner ve aynı zamanda megaloman hükümdarlarından biri olan Komagene Kralı 1. Antiokhos Theos Epiphanes'in Antiokhos Theos, Tanrı Antiokhos anlamına gelir, ölümsüzlük arayışının, kişisel tanrısal iddiasının ve iktidar hırsının taşa oyulmuş somutlaşmış halidir. Bu kapsamlı ve derinlemesine incelemede Nemrut Dağı'nın eşsiz tarihini, ona hayat veren Komagene Krallığı'nın jeopolitik ve kültürel önemini, Kral Antiokhos'un neden böyle devasa ve iddialı bir anıt kompleksi inşa ettiğini, batı ve doğu teraslarındaki devasa heykellerin her birinin taşıdığı katmanlı sembolik ve dini anlamları, bu kutsal alanın mimari ve dini özelliklerinin detaylarını, arkeolojik keşif sürecinin heyecanını ve Nemrut Dağı'nın günümüzdeki kültürel, turistik ve bilimsel önemini enine boyuna tüm katmanlarıyla ele alacağız. Gelin tanrıların zirvesine çıkan bu esrarengiz yolculuğa birlikte tanıklık edelim ve Nemrut'un derin sır perdesini aralayalım. Komagene Krallığı, Helenistik dünyanın kavşak noktasında yükselen ve batan bir yıldız. Nemrut Dağı'nın ardındaki gizemi ve Kral Antiokhos'un motivasyonlarını tam anlamıyla kavrayabilmek için onu inşa ettiren krallığı, yani Komagene Krallığı'nı ve onun siyasi, kültürel ve coğrafi bağlamını detaylıca anlamak elzemdir. Komagene, Büyük İskender'in ölümünden sonra Helenistik dönemin ortaya çıkan sayısız siyasi oluşumlarından biriydi. Krallık M.Ö. 163 yılında Büyük İskender'in generallerinden Selevkos Nikator'un kurduğu ve Mezopotamya ile Suriye'ye hükmeden Selevkos İmparatorluğu'nun parçalanmasıyla bağımsızlığını ilan etmiştir. Başkenti Samosata, bugünkü Adıyaman Samsat olan bu krallık stratejik olarak son derece kritik bir coğrafyada konumlanmıştı. Batısında Roma İmparatorluğu'nun genişleyen toprakları, doğusunda ise dönemin diğer büyük gücü olan Part İmparatorluğu, Perslerin ardılı yer alıyordu. Bu konum, Komagene'ye bir yandan göreceli bir bağımsızlıklarını koruma fırsatı sunarken, diğer yandan sürekli bir diplomatik denge ve siyasi esneklik politikası yürütme zorunluluğu getirmiştir. Komagene kralları bazen Roma'yla, bazen Partlarla ittifak kurarak veya onlara boyun eğerek varlıklarını sürdürmüşlerdir. Krallığın kurucusu 1. Ptolemaios Soter olsa da Komagene'nin en güçlü ve en parlak dönemi M.Ö. 69 M.Ö. 36 yılları arasında hüküm süren kral 1. Antiokhos Theos Epiphanes döneminde yaşanmıştır. Antiokhos sadece yetenekli bir diplomat değil, aynı zamanda son derece hırslı, entelektüel ve dini inançları güçlü bir hükümdardı. Krallığını Roma ve Partlar arasında zekice dengeleyerek ayakta tutmayı başarmış, hatta bir dönem gücünü artırmıştır.
Komagene kültürü, coğrafi konumunun da bir yansıması olarak Pers, İran ve Helen, Yunan kültürlerinin eşsiz ve derin bir sentezini yansıtır. Bu kültürel harman, krallığın sanatında, mimarisinde ve özellikle de Nemrut Dağı'ndaki heykellerinde ve kitabelerinde açıkça görülür. Antiokhos'un kendisi de bu sentezi benimsemiş ve hem Pers Ahameniş İmparatorluğu'nun babası tarafından hem de Büyük İskender'in Helenistik mirasının annesi tarafından kültürel ve kan mirasçısı olduğunu iddia etmiştir. Bu iddia onun siyasi meşruiyetini ve tanrısal soy iddiasını güçlendirmek için kullanılmıştır. Nemrut Dağı'ndaki tanrıların hem Pers hem de Yunan isimleriyle anılması, örneğin Zeus, Oromasdes, Apollon, Mitras gibi, bu kültürel senkretizmin en belirgin kanıtıdır. Krallık milattan sonra 72 yılında Roma İmparatoru Vespasianus tarafından ilhak edilerek Roma'nın Suriye eyaletine dahil edilmiştir. Bu ilhak, Kommagene'nin tampon devlet olma işlevinin sona ermesi ve Roma'nın bölgedeki mutlak egemenliğinin pekişmesi anlamına geliyordu. Kral 1. Antiokhos Theos'un megaloman projesi. Tanrılarla buluşma arzusunun heykele dönüşmesi ve ölümsüzlük iddiası. Nemrut Dağı'ndaki devasa anıt kompleksinin inşası doğrudan Kral 1. Antiokhos Theos'un kişisel inançları, siyasi hırsları, derin dini anlayışı ve ölümsüzlük arayışıyla ayrılmaz bir şekilde ilişkilidir. Antiokhos kendisini sıradan, ölümlü bir kral olarak görmüyordu. Aksine hem doğudan, Pers Zerdüştlük inancının tanrıları hem de batıdan Yunan Olimpos tanrıları gelen tanrıların soyundan geldiğine, yani tanrısal soydan olduğuna inanıyordu. Bu inanç onun kendini Theos, tanrı lakabıyla anmasına ve krallığının tanrısal bir kökene sahip olduğunu, kendi saltanatının ise ilahi bir düzene hizmet ettiğini vurgulamasına neden olmuştur. Nemrut Dağı'nın zirvesi, Antiokhos için sadece sıradan bir AnıtMezar değil, aynı zamanda Hierothesion adı verilen, kendisiyle birlikte tanrıların da kutsanacağı, tanrıların tahtı olarak işlev görecek devasa bir kutsal alandı. Amacı ölümünden sonra tanrılarla birleşerek ölümsüzleşmek, krallığının ve kendi adının ebediyete kadar yaşamasını sağlamaktı. Bu proje hem derin dini bir ritüeli, hem kralın kişisel tapınma biçimini hem de kendi iktidarını meşrulaştıran güçlü bir siyasi propagandayı aynı anda barındırıyordu.
Dağın zirvesi, güneşin doğuşunu ve batışını en iyi görebilecek kozmik bir merkez ve tanrılarla iletişimin bir köprüsü olma işlevini görecek şekilde özellikle seçilmiştir. Bu stratejik konum, göksel güçlerle olan bağını daha da pekiştiriyordu. Projenin devasa boyutu, dönemin mühendislik ve işçilik kabiliyetlerinin sınırlarını zorlamış, Kral Antiokhos'un megalomanisini, sınırsız gücünü ve dini inancının derinliğini gözler önüne sermiştir. Yüzlerce işçi ve sanatçı, bu devasa kayaların oyulması ve taşınması için yıllarca çalışmıştır. DevHeykeller ve kutsal teraslar. Doğu-Batı sentezinin mimari ve sembolik ifadesi. Nemrut Dağı'ndaki anıt kompleksi, dağın zirvesindeki yapay tepe, tümülüs ve onu çevreleyen üç büyük ritüelistik terastan oluşur. Doğu terası, Batı terası ve Kuzey terası. Bu teraslar 8 ila 10 metre yüksekliğinde devasa heykeller, karmaşık kabartmalar, sunaklar ve bilgilendirici kitabelerle Yunanca yazılmış, donatılmıştır. Bu mimari düzenleme Kommagene Krallığı'nın dini ve siyasi felsefesini somutlaştırır. Tümülüs ve Kommagene Kral Mezarı. Zirvedeki ebedi sır kompleksin tam merkezinde yaklaşık 50 metre yüksekliğinde ve 150 metre çapında binlerce küçük çakıl taşının üst üste yığılmasıyla oluşturulmuş devasa bir tümülüs bulunmaktadır. Bu tümülüsün altında Kral Antiokhos'un anıt mezarının yani ebedi istirahatgahının olduğuna inanılmaktadır. Ancak tüm çabalara rağmen birçok arkeolojik deneme yapılmıştır. Mezar odasına henüz ulaşılamamıştır. Bu durum Nemrut Dağı'nın gizemini ve çekiciliğini daha da artırmaktadır. Bilim insanları tümülüsün özel olarak inşa edilmiş bir savunma mekanizması veya büyük bir kütle olduğu için mezarın içinde değil, altındaki ana kayada olabileceğini düşünmektedirler. Bazı teoriler tümülüsün aslında sadece bir işaret noktası olduğunu ve asıl mezarın dağın daha derinlerinde özel bir tünel sistemiyle ulaşılan bir yerde saklandığını iddia eder. Doğu Terası, Tanrıların Meclisi ve kozmik tören alanı. Doğu Terası, anıt kompleksinin en iyi korunmuş, en etkileyici ve görsel olarak en çarpıcı bölümüdür. Burada 8-10 metre yüksekliğinde özenle yontulmuş, kireç taşından yapılmış, tahtlarında oturur vaziyetteki devasa heykeller yer alır. Heykellerin başları zamanla meydana gelen depremler ve doğal aşınma nedeniyle gövdelerinden ayrılmış ve önlerinde dizili halde bulunmaktadır.
Bu, Nemrut'a ayrı bir hüzünlü ve etkileyici hava katmaktadır. Bu heykeller soldan sağa doğru şu şekilde sıralanır ve her biri Komagene'nin senkretik dininin bir yansımasıdır. Apollon Mitras Helios Hermes. Bu sentez tanrı hem Yunan Apollon Hermes hem de Pers Mitras Helios tanrılarının özelliklerini taşır. Güneşin, ışığın, anlaşmaların, sanatın, kehanetin ve yolculukların tanrısıdır. Başına ışınlı bir taç takılıdır. Taiki, Komagene Fortuna. Krallığın şansını, bereketini, iyi talihini ve refahını temsil eden bir tanrıça. Kornukopya, bereket boynuzu ile tasvir edilir. Komagene'nin kendisine özgü koruyucu tanrıçasıdır. Zeus Oromasdes, Yunan mitolojisinin baş tanrısı Zeus ile Pers Zerdüştlük inancının yüce tanrısı Ahura Mazda'nın Oromasdes birleşimi, gökyüzünün, adaletin, bilginin ve yaratıcılığın hükümdarıdır. En büyük ve merkezi tanrıdır. KralAntiokhos Theos. Kendisini tanrılarla eş tutan kralın heykeli. Tacında hem Helenistik hem de Pers motifleri bulunur. Kralın kendi kutsal soyunu ve tanrısal meşruiyetini vurgular. Herakles Artagnos Ares. Yunan mitolojisinin gücü ve kahramanlığı temsil eden Herakles'le Pers savaş ve zafer tanrısı Veretragna'nın Artagnos birleşimi. Gücün, savaşın ve kahramanlığın tanrısıdır. Genellikle elinde sopasıyla tasvir edilir. Heykellerin arkasında tanrıların ve kralın hayatını, ilahi kökenlerini anlatan uzun Greko-Pers stili kabartmalar, stelalar ve Antik Yunanca yazılmış kralın vasiyetini, dini inançlarını, Hierotesion'un amacını ve tören kurallarını açıklayan kitabeler, nomos bulunur. Bu kitabeler Nemrut Dağı'nın ve kralın projesinin amacını anlamamız için en önemli ve doğrudan arkeolojik kaynaklardır. Heykellerin önünde ise büyük bir tören platformu ve kurban sunakları yer alır. Burada dini ayinler, kurban törenleri ve festival kutlamaları yapılırdı. Doğu terası özellikle güneşin doğuşunu izlemek için ideal bir konumdadır. Batı terası, ayinlerin, sembolizmin ve astrolojinin yeri. Batı terası, Doğu terasına benzer bir düzene sahiptir. Ancak heykellerin çoğu zamanla meydana gelen şiddetli depremler, doğal aşınma ve belki de insan tahribatı nedeniyle daha fazla zarar görmüş ve parçalanmıştır. Buradaki heykellerin sıralaması ve kimlikleri Doğu terasıyla aynıdır. Batı terasının en önemli ve arkeolojik açıdan benzersiz özelliği, üzerinde bulunan bazı eşsiz kabartmalardır.
Aslan horoskopu. AslanlıHoroskop. Dünyanın bilinen en eski ve en detaylı horoskoplarından biri olarak kabul edilen bu kabartma, göksel olayları ve burçları gösterir. Aslan burcu içindeki yıldızlar, Jüpiter, Merkür, Mars ve Ay'ın konumu Kommagene takvimine göre M.Ö. 62 yılının 7 Temmuz'una işaret eder. Bu tarih, Antiokhos'un tahta çıkış tarihi, bir göksel alamet veya krallık için önemli bir astrolojik olayı simgeliyor olabilir. Bu kabartma, antik dönemdeki astronomi ve astroloji bilgisi hakkında önemli ipuçları sunar. Kral Antiokhos'un tanrılarla el sıkışma sahnesi, Deksiosis sahnesi. Bu kabartmalar, kralın tanrılarla birebir temasını ve onlarla eşit statüsünü gösteren en güçlü ve çarpıcı sembollerdir. Kralın Zeus Oromasdes, Apollon Mitras ve Herakles Artagnos'la tek tek tokalaşırken tasvir edildiği sahneler, onun ilahi soyunu, tanrılarla olan özel bağını ve yeryüzündeki ilahi temsilci rolünü vurgular. Bu sahneler, Antiokhos'un kendi tanrısal kimliğini halkına ve gelecekteki nesillere duyurma çabasının zirvesidir. Batı terası özellikle güneşin batışını izlemek için mükemmel bir konumdadır. Kuzey terası, tören yolu ve giriş kapısı. Kuzey terası, diğer teraslar kadar heykel yoğunluğuna sahip değildir ve daha çok törensel bir yol, bir geçit veya bir giriş alanı işlevi gördüğü düşünülmektedir. Dağın zirvesine çıkan ziyaretçilerin veya rahiplerin bu yolu kullanarak kutsal alana ulaştığı tahmin edilmektedir. Bu teras üzerinde de bazı kitabeler, küçük sunak kalıntıları ve heykellerin kaideleri mevcuttur. Ancak bu terasın asıl amacı kutsal alana giren kişilerin ruhsal olarak hazırlanması ve bir tören atmosferine girmesi için bir giriş kapısı görevi görmesidir. Terasların arasındaki geniş düzlük, antik dönemde dini festivaller ve kalabalık törenler için kullanılmış olabilir. Nemrut Dağı'nın keşfi ve arkeolojik yolculuğu. Sır perdesinin aralanışı. Nemrut Dağı'nın modern dünyada yeniden keşfi ve bilimsel incelemelere açılması, 19. yüzyılın ortalarına 1881 yılında Alman mühendis Karl Sester'in tesadüfen bölgeye gelmesiyle başlar. Osmanlı İmparatorluğu adına Anadolu'da yol yapım çalışmaları yapan Sester, zirvedeki devasa heykelleri ve kalıntıları görünce şaşkına döner ve bu olağanüstü durumu Berlin'deki Alman Bilimler Akademisi'ne derhal bildirir. Bu bildirim Nemrut Dağı için yeni bir dönemin başlangıcı olur. İlk detaylı ve bilimsel arkeolojik çalışmalar 1882-1883 yıllarında Alman arkeolog Otto Puchstein ve Karl Humann tarafından yapılmıştır.
Bu ilk kazılar anıt kompleksinin genel yapısını ortaya çıkarmış ve önemli kitabelerin kopyaları alınmıştır. Ancak Nemrut Dağı'nın sır perdesini tam anlamıyla aralayan ve dünya çapında tanınmasını sağlayan en uzun soluklu ve adanmış çalışmalar 1953 yılında Amerikalı arkeolog Teresa Goel tarafından başlatılmıştır. Nemrut'un kraliçesi olarak anılan Goel, neredeyse 30 yıl boyunca bölgede çalışarak zorlu koşullara rağmen önemli kitabeleri, özellikle Antiokhos'un vasiyetnamesini ve heykelleri gün yüzüne çıkarmış, Kral Antiokhos'un projesinin ardındaki felsefeyi, dini inançları ve amacını anlamamızı sağlamıştır. Goel'in çalışmaları Nemrut Dağı'nı uluslararası arkeoloji camiasının ve turizmin ilgi odağı haline getirmiştir. Günümüzde de koruma, restorasyon ve daha ileri araştırma çalışmaları devam etmektedir. Nemrut Dağı'nın günümüzdeki önemi, evrensel büyüsü ve insanlık mirasındaki yeri. Nemrut Dağı günümüzde sadece bir arkeolojik sit alanı olmanın ötesinde, ziyaretçilerine eşsiz bir tarihi, kültürel ve doğal deneyim sunan evrensel öneme sahip bir harikadır. UNESCO Dünya Mirası ve Küresel Değer. Sahip olduğu olağanüstü evrensel değer nedeniyle 1987 yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine dahil edilerek uluslararası koruma altına alınmıştır. Bu durum, dünya genelindeki tarih, kültür, arkeoloji ve mistisizm meraklılarının ilgisini çekmektedir. Nemrut, Helenistik sanat ve dinin eşsiz bir sentezini temsil eder. Güneşin doğuşu ve batışı. Mistik bir deneyim. Dağın zirvesinde, özellikle yaz aylarında, güneşin doğuşunu ve batışını devasa heykellerin silüetleri arasında izlemek adeta mistik, ruhani ve unutulmaz bir deneyime dönüşür. Bu anlar fotoğrafçıların, doğa tutkunlarının ve ruhsal dinginlik arayanların da gözdesidir. Işığın heykeller üzerindeki oyunları antik törenlerin atmosferini yeniden canlandırır. Küresel çekim merkezi ve bölgesel turizm. Yıl boyunca binlerce yerli ve yabancı turisti ağırlayan Nemrut Dağı, Adıyaman ve çevresinin turizm potansiyelini önemli ölçüde artırmış, bölge ekonomisine canlılık katmıştır. Ziyaretçiler dağın eteklerindeki Kahta ilçesinden başlayarak antik köprüleri, ise Cendere Köprüsü, Arsemia Antik Kenti'ni ve diğer tarihi yapıları da keşfetme fırsatı bulurlar. Tarihi ve felsefi derinlik, İnsan egosu ve ölümsüzlük arayışı.
Antiokhos'un kendisini tanrılarla birleştirme, ölümsüzleşme ve adını ebediyete kazıma çabası, insanlık tarihindeki iktidar hırsı, dini inançların mimariye ve sanata nasıl yansıdığına dair derin felsefi soruları tetikler. Nemrut, Helenistik dönemin dini senkretizmi, farklı inançların özellikle Yunan ve Pers dinlerinin birleşimi ve kral kültü için benzersiz ve somut bir örnektir. Devrilmiş başlar, insan egosunun ve hırsının, zamanın acımasızlığı ve doğanın gücü karşısındaki acizliğini hüzünlü bir şekilde fısıldar gibidir. Arkeolojik ve sanatsal değer. Nemrut Dağı'ndaki heykeller ve kabartmalar, dönemin sanat ve mühendislik becerilerinin zirvesini temsil eder. Bu eserler Helenistik ve Pers sanatsal üsluplarının nasıl harmanlandığını gösteren eşsiz örneklerdir. AslanlıHoroskop gibi astrolojik kabartmalar, antik dünyadaki bilim ve inanç ilişkisi hakkında önemli bilgiler sunar. Nemrut Dağı, Kommagene Kralı Antiokhos'un ölümsüzlük hayaliyle inşa ettiği ancak zamanın acımasızlığına ve doğanın yıkıcı gücüne, özellikle depremlere karşı koyamayan devasa bir anıtlar şehridir. Heykellerin devrilmiş başları, insan egosunun ve hırsının zaman karşısındaki acizliğini fısıldar gibidir. Ancak bu harabeler aynı zamanda insanlığın sanatsal yaratıcılığının, mühendislik becerisinin, dini adanmışlığının ve bilinmeyene duyduğu bitmeyen merakın da ayakta kalan görkemli bir kanıtıdır. Nemrut Dağı, ziyaretçilerine sadece görsel bir şölen sunmakla kalmaz, aynı zamanda onları tarihin derinliklerine, inançların ve medeniyetlerin birleştiği o büyüleyici noktaya çeker. Evet, değerli tarih tutkunları, mitoloji meraklıları ve gizemli dağların çağrısına kulak verenler, Türkiye'nin kalbinde yükselen Tanrıların Tahtı Nemrut Dağı'nın büyüleyici tarihini, Kommagene Kralı Antiokhos'un çılgın projesini, devasa heykellerin her birinin taşıdığı derin sırları, bu eşsiz mirasın arkeolojik keşif yolculuğunu ve insanlık tarihindeki yerini keşfettiğimiz bu sürükleyici maceranın sonuna geldik. Nemrut Dağı sadece bir dağ olmaktan öte, Helenistik dönemin dini inançlarını, siyasi hırslarını ve insanlığın ölümsüzlük arayışını yansıtan, yaşayan, nefes alan bir müzedir. Siz Nemrut Dağı hakkında ne düşünüyorsunuz? KralAntiokhos'un bu projesini megalomani mi yoksa dahi bir vizyonun ve derin bir inancın eseri mi olarak görüyorsunuz?
Bu devasa heykeller size ne gibi duygular hissettiriyor ve size ne gibi sorular sorduruyor? Antik çağda bu heykellerin ve ayinlerin insanların inançları üzerindeki etkisi ne olmuştur dersiniz? Yorumlarınızı, düşüncelerinizi, kendi gözlemlerinizi ve varsa farklı teorilerinizi aşağıdaki bölümden bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Tartışmaya açığız. Eğer bu mistik, tarihi ve bilgilendirici yolculuğumuzu beğendiyseniz, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki antik mirasın sır perdesini aralamak üzere görüşmek dileğiyle tarihin derinliklerinde kaybolmaya ve geçmişin bilgelik fısıltılarına kulak vermeye devam edin.